Ne haber? Nasılsınız? Afiyettesiniz inşallah. Türk kahvesi yapıyorum, içer misiniz? Türk kahvesi challenge'ıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ya on dört ya on beş Mayıs. Karantinanın bilmem kaçıncı günü. Tam geçen sene bu zamanlar bir film çekmiştim. Ben oturdum kamera arkasına kurgulayayım dedim. Geçen seferki Havva filminde sekiz dakika film yapmıştık. on beş dakikada şey çıkmıştı. Kamera arkası çıkmıştı. Bu sefer tersini yaptım. otuz altı dakika mı ne film var. Ama kısa işte kamera arkasını bu sefer kısa tutmak istedim. Böyle beş altı dakika falan. Yani bu sene bir şey çekemedik. Çok vardı aklımda fikir. Bir türlü finalize edemedim. Finalize etsem zaten imkan yok. Hadi şu an mesela ben hep son iki senedir yani kendi bireysel projelerimden bahsediyorum. Hep şey Mayıs'ta çekiyordum filmleri. E, Mayıs'tayız şu an ve ama ortalıkta her yer korona geziyor. Dolayısıyla böyle bir imkanımız yok. Şu an olayları geçsin belki Temmuz, Ağustos. Ama biraz daha büyük bir şey çekmiştim. Böyle hani ev ortamında kendi imkanlarımla değil de hep, hep böyle ilerliyoruz çünkü. Neyse bu konulara çok fazla girmiyorum. Kamera arkası geliyor. Çok fazla bir şey yok gerçi ama en azından hani bir, bir iki kişi fikir olabilir. Yani bak böyle yapmışlar, böyle çekmişler, böyle tartışmışlar falan filan diyebilirsiniz. Çok dikkat edin kendinize. Bay bay. Evet. Burada Ömer Erkan Beyler var. Kendisi İbrahim rolünde.
Selam.
Bakın tekstine çalışıyor. Burada Şahan Beyler var.
Şahan değil Mustafa.
Kendisi Mustafa rolünde. Bakın rolüne çalışıyor. Hayvan gibi replik döşediğim için hepsi şu an çalışıyor.
Eyvallah yönetmen bey. Eyvallah yönetmen bey.
Evet, Olcay Bey var. Orada şu an kendisi yatıyor. Yazık, yoruldu. Elif Hanım var. Kendisi görüntü yönetmenimiz. Şu an backstage için hazırlıklarımızı yapıyoruz. Falan filan. Ortam çok dağınık. Ortam çok dağınık.
Dizisine ekleyeceğim var. Translate'ten beğenen adamı da gördüm.
Evet.
Yes.
Sahte post peşinde olanları da gördüm. Daha da öyle tane tane hani işte de, dedim yani böyle kolaycılık olur bence diyorum.
Ya bana ne?
Olur olur
Diyorum ben de.
Olur da kesiyor işte.
duyduktan sonra kesiyor. Hani olur mü mü
Olur da kesiyor. Senin en fazla belini duyarız. Bence sen var şey ee, ne diyecek? Ha. Sen orada lafım kesilecek diye bekleme zaten.
Tamam tamam.
Ha.
Zaten
Yardır o kesecek. Okey. Tamam diyorsun.
Ama yavaş söylemesin mi?
Yavaş söylesin de hani şey hani kolay olur bence mesela kesmese durmasın, onu söylüyorum.
mesela sen benden önceki o repliğini bir söyle. Oku oradan.
Tamam.
Bana hiçbir getirisi yok giden gidiyor.
Ha, aynen. Şey, bana hiçbir getirisi yok ki.
İşte dedim ya bu kolaycılık olur.
Kolaycılık falan değil amına koyayım.
Bu, bu aynen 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 bu.
Tamam.
Ama işte şunu diyorum hani olur da hızlı gidersen orada sen direkt dal abi, hiç şey yapma.
Yetiş.
Yapıştır.
Hani şey diyoruz hani replikler uzun ya.
Vay vay. Ha?
O hani atıyorum benim uzun var, onun uzun var, sonra benim tekrar var. Orada dalgınlık olmasın yani akılda kalacak kelimeler şey yapmaya çalışıyoruz şu an. Hani belki onun replikleri arasında şey diye.
Okey, mantıklı. Mantıklı, mantıklı.
O yaptığımız şu an o.
Tamam, saat kaç?
Üçerek.
yirmide başlayalım.
Bakın.
Olcay Bey, ne düşünüyorsunuz?
Çok keyifli geçiyor. Yok.
Kaç saate götürebiliyorsun sen ya?
Yiğit.
Olamaz.
Ne düşünüyorsunuz hocam? Buyurun.
Yoruldum. Biraz ama tatlı bir yorgunluk efendim. Şu an replikleri de çalışıyor değerli oyuncularım. Ee, tabii ki zırnık para vermeyeceğim için Naz'da geçiremiyorum doğal olarak.
Sadece sevgisini alıyoruz biz yönetmenimizin.
Yani yani onu da verirsen.
Sevgisini ve sonsuz saygısını.
İnsanlarla.
İnsanlar ne yapsın?
Abi insanlar. Anladım abi. Ne yaptın? <laughs> Hayatta ne yaptın?
Vaaah!
Orada yo'yla girmem gerekiyor da ben şey bir şeye yo'yla gireceğim ama niye yo'yla giremezdim orada.
Doğrudur diyeyim. Ama doğrudur da doğru, çünkü genel doğru bir şey, doğrudur demem ona.
Ne, neyse de, neyse de. Değil mi? Bu arada aa,
Şundan, şundan falan yürüyeceğim yani.
bir dakika.
Yürü.
Sana söyleyeyim. Gel abi gel gel dağılır. Bir geçelim, laf geçelim.
Bak ben şeyde düşünüyordum onu. Hani en son, daha doğrusu en son değil hani e ben dökül bakalım diyorum ya iç kısımda. Orada zaten garanti diyeceğim hani şurada hani şey öncesinde konuşmak istiyorum demedim mi? Oğlum taşak geçiyorsun İbrahim diyor.
Evet.
Çıldırma bir İbrahim.
Tamam, tamam.
Orası denir. Daha öncesinde denir.
Bir de rica edeceğim. Şimdi prova yaptın da ciddi bir şey yaptın, ses yaptın.
Yok canım.
Tamam, tamam.
Şu an hızlı konuşuyorum çünkü.
Ha, aynen. Ha, okey, onu söyleyeyim. Bir baştan alsanız sahne ikinin devamında, başında.
Tamam.
Okey. Ee, şey e, mesela tokalaşalım mı geldiğinde ya da sarılalım mı, nasıl yapalım?
Ama bak ya. Böyle.
O şekilde tamam anladım.
Şu bir, bir sarılış, bir sağ.
Şöyle de olabilir. Hani İbrahim ben gittikten sonra yok olma ihtimali var. O yüzden İbrahim hani bir arkadaşını, daha doğrusu konuşmak istediği arkadaşını son kez görme ihtimalinden dolayı belki bir içten sarılabilir.
Sen, biz seni zaten senin yüzünü görmeyeceğiz sen sarılırken, arkadan çekeceğiz çünkü. Sen sarılırken adam pek umurunda değil de bu konu.
Hı hı.
Gel be. Şimdi gel, sen nasıl göreceksin ki, dur sen gel abi. Sarıldım. Şu.
Ha bir sıvazlama falan.
Gözü kapatıp.
Sıvazlama var.
Ama çaktırmıyorsun herife.
Okay.
Ne diyor bu arada bunu? <laughs>
Yapabileceğim hareket. Yapayım, yapayım mı?
Olcay pek
Yapayım mı?
Yapma.
elinizdeki
Yapayım.
Hadi başla.
İbo.
Tamam.
Sarılan ben de dur.
Şey... E,
Yok lan şu an oyun oynamayız. Ses, ses sadece.
Ha okey tamam okey.
Sonra ya burada işte mizansen atayım. Gel abi. Bırak onları. Sarıldınız. Sarılmayı gösterdim zaten.
Hı hı.
Sen önden gir içeri.
Tamam.
Çünkü yorulmuşsun falan, bir şey hafiften yap böyle falan. Çok sıcak falan yaparsın istersen. Artık orası sende. İçeri girdim ben. Kamera takip. Geldik. Bunları ya tezgaha bırak ya buraya bırak, nasıl istersen ekipmanları.
Tamam.
Orada zaten replikte giriyoruz. Ha. Dedim seni göndermeden muhabbeti falan var ya.
Ha ha.
Dedim seni göndermeden kahve içelim falan.
Ha.
Yani tezgahta oraya da bakmak şart da değil. Yere de bakabilirsin. Hani onları bırakıp çıkartabilirsin.
Ha ha.
Orada iş yapabilirsin yani. Bir defa çekersin. Sen anlat oğlum belki de bize bir de biraz da biz dinleyelim yaparsın.
Hı hı.
Ben büyük ihtimal şurada bir yerde olurum. Bana şey bana ya da Elif'e kim çekecekse artık bakacağız. Burada abi bir şekilde dur bakacağız aynen.
Yol vermeniz lazım.
Bir çok fazla engel olmaması lazım, karışma olmaması lazım.
Şöyle bir şey.
Burada geçip şöyle dönmemiz lazım.
Aynen şuradan bir ufak bir yol vermek lazım.
Tamam. Şuradan falan. Hatta şurası.
Bir şey diyeceğim. Senin bütün ha sarılmayı göstermek istiyor musun illaki?
Tabii.
Ha o zaman şey diyecektim. En kötü sen orada dur en başından beri.
O da aklımda zaten. O da aklımdaydı ama takiple yapalım.
Takip ama bir de öyle çekersin istersen.
Evet. E, takiple daha iyi çünkü takip yaptık ilkini.
Hı hı.
Hoş oldu, hoşuma gitti o. dört bir bir ses dönüyor, kamera dönüyor, çak. üç iki bir oyun.
O zaman İbrahim artık ben kaçayım.
aa, bunu saymam ama. Dikkat et kendine Mustafa.
Sen de.
Kameraya niye baktın lan?
Çünkü o aptallıktan sırıttım. Orayı tekrar al. En baştan al.
Evet. Evet.
TikTok gerçekten aptal işidir, embesil işidir.
Kestik. Yuh! Ses al buradan devam. Backstage, backstage. Saat kaçta bitirdik?
Çek.
Çeyrek geçiyor. yirmi beş. yirmi beş mi? Yani yirmi yirmi beş gibi bir şey.
Şey var ya, ayna var ya hani.
Kestik. Çok güzel. Çok güzel.